Sayın Başkan, değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Benim şanssızlığım saygıdeğer hocamdan sonra konuşmak. Umarım sizi sıkmam. Ben de size e, yıllarca sahada çalışmış bir hekim olarak aynı zamanda iki bin üç yılına kadar e, iş güvenliği sorumlusu olarak da çalışmış bir hekim olarak meslek hastalıkları ile ilgili bir takım sıkıntılarımız var. Bunlardan söz edeceğim. Meslek hastalıkları esas olarak beş bin beş yüz on sayılı yasanın on dördüncü maddesinde tanımlanmış. Ekranda da görüyorsunuz. Sigortalının çalıştırıldığı işin niteliğine göre tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğranılan geçici veya sürekli hastalık, sakatlık, ruhsal arıza halleridir. Meslek hastalığı deyince sakatlıklar çok kişinin aklına gelmez ama çalışma ortamından kaynaklanan bir takım sakatlıklar da mevzuatımıza göre meslek hastalığı. Ben özellikle bir, iki, üç numaralandırdım. yedi numaraya dikkatinizi çekmek isterim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri biz bu tanımı kullanıyoruz ama yedi numaranın altında tanımlanmış herhangi bir hastalık yok. Yani bana sorsanız hangi ruhsal hastalıklar meslek hastalığıdır diye bizim ülke mevzuatına tanımlanmış herhangi bir ruhsal hastalık yok. Ve her yıl, biraz önce hocam da çarpıcı rakamları gösterdi. Ben biraz tekrarlamış olacağım hocam. dört yüz ila altı yüz arasında meslek hastalığı tespit ediliyor, resmi kayıtlara giren. Oysa çalışan nüfusun binde dört ila binde on ikisinde meslek hastalığı beklememiz gerekiyor. Özellikle bu binde dört, binde on iki rakamı nereden geliyor diye sorarsanız, Ulusal İş Sağlığı Güvenliği Konseyi'nin son yayınladığı politika belgesinde de bu rakamı göreceksiniz. Ve işte o belgeden yola çıkarak, bu rakamlardan yola çıkarak bakıyoruz ki, iyimser senaryoyla, yani binde dört oranında meslek hastalığı gör-, görmemiz gerekiyorsa en az kırk bin meslek hastalığının her yıl resmi kayıtlara girmesi gerekir. Binde on iki üzerinden yola çıkarsak yüz kırk binin üzerinde yaklaşık yüz elli bin dolayında meslek hastalığının resmi kayıtlara girmesi gerekir. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Kişi emekli olur, kısa bir süre sonra ölür. Arkasından şöyle konuşulur. Tam işte torunlarını sevecekti, ömrü yetmedi. Veya işte emekliliğin keyfini sürecekti, ömrü yetmedi. Oysa emekli olduktan sonra ölenler niçin ölmüş ciddi bir araştırma yapılsa, resmi kayıtlara girmeyen tanınmamış meslek hastalıkları olduğu büyük bir ihtimalle ortaya çıkacaktır.
Dünyada meslek hastalıkları ve iş kazaları yüzde kırk beş, yüzde elli beş yarı yarıya neredeyse, bizde ise yüzde doksan dokuza yüzde birlik bir dilim, hatta yüzde bir bile oluşturmuyor. Peki ama neden? Bu soruyu hep birlikte cevaplamamız gerekiyor. Kim rolünü oynamıyor? Neden meslek hastalıklarını tespit etmemiz gerektiği miktarda tespit edemiyoruz? Almanya'da yılda yirmi bin meslek hastalığı deklare ediliyor. Bizde bin bile değil. Oysa meslek hastalıklarının tespitini gerçekçi olarak yapıp, korkunç rakamları önümüze koyup, sonra da bunu önleme adına bir kültür geliştirmemiz gerekiyor. Neden sorusunun cevabı olarak tek bir suçlu gösteremiyoruz. Devletin payı var. Mevzuatlarda yetersizlik var, denetimlerde yetersizlik var. İşverende kusurlar var. Mevzuatımız, özellikle de yeni iki bin üç sonrası mevzuatımız, ortam gözetimi, sağlık gözetimi kavramlarını sık sık tekrarlamaktadır. Ama iş yerlerinde ne ortam gözetimi ne sağlık gözetimi yapılmamaktadır. Çalışanlar açısından bakarsak, çalışanların hak arama bilinci gelişmemiştir. Daha da ilginci, herhalde bizim ülkemize özgün olsa gerek, farklı siyasi eğilimler gösteren sendikal organizasyonlar görüyoruz. Hatta konfederasyon düzeyinde. Başka ülkelerde nasıldır durum bilemem. Bir de sağlık sunucuları ve sahada iş sağlığı güvenliği uygulamacıları, iş sağlığı güvenliği profesyonelleri, yani iş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanları. Herkesin kendi payına düşen eksikleri, yanlışları ve sorumlulukları söz konusudur. Yavaş yavaş onlara da değineceğim. Değerli konuklar, burada I L O'nun iki bin iki yılında yayınladığı bir tavsiye kararı, yüz doksan dört sayılı tavsiye kararındaki meslek hastalıklarını görüyorsunuz şematik olarak. iki bin on Şubat'ında bu listeyi revize ederek ikinin dört maddesi olan zihinsel ve davranışsal bozuklukları da I L O listesine koydu. I L O dört ana başlık altında ele alıyor meslek hastalıklarını. Bizde de A, B, C, D, E cetvelleri biçiminde tanımlanmıştır. Ve ben I L O'nun tavsiye kararıyla bizim cetveldeki hastalıkları tek tek karşılaştırdım. Neler var neler yok, farklılıklarımızı söyleyeceğim.
Fiziksel etkenler olarak sıcak çalışma ortamından kaynaklanabilecek olan hiçbir meslek hastalığı bizim mevzuatımızda tanımlanmamıştır. Sıcak çalışma ortamında aşırı terleme, su, mineral tuz kaybı sebebiyle kas iskelet sisteminde ve dolaşım sisteminde ciddi hasarlar meydana gelir. Mevzuatımızda yok. Mevzuatımızda fiziksel etkenlerle bir tek ışınlar ve e, enfraruj ışını tanımlanmış. Oysa ultraviyole ışınlarıyla olabilecek hastalıklar yine mevzuatımızda tanımlanmamıştır. Özellikle de öldürücü melanom dediğimiz cilt kanseri ultraviyole ışınlarıyla meydana gelir ve mevzuatımızın bir eksiğidir bu. Kimyasal etkenler açısından ele alırsak, I L O'nun listesinde olup da bizde olmayan iki tane madde var. Biri ozon, bir diğeri de ozmiyum. Ve ruhsal hastalıklar tanımlanmamış. Dolayısıyla devletin meslek hastalıkları mevzuatında hastalık listelerimizi ciddi şekilde güncellemesi gerekir. En son güncelleme bin dokuz yüz doksan bir yılında yapılmıştır. Ancak mevzuatımızın bu konuda insancıl bir yaklaşımı da vardır. Der ki listede yer almasa bile, hasta yükümlülük süresini kaçırmış olsa bile, kişinin hastalığı son çalıştığı iş yeriyle ilişkilendirilebiliyorsa, e, mevzuatın sağladığı tüm hakları kullandırırım diye bir açık ve insani bir açık kapıda bırakmıştır. Onu da söylemeliyiz. altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasa uygulamada birazcık farklılık getirdi. Geçtiğimiz şu üç ay öncesine kadar, yani iki buçuk ay öncesine kadar iş yeri hekimlerinin meslek hastalığı tanısı koyma yetkisi yoktu. Şimdi yine yok ama şimdi ön tanı koyma yetkisi var. Eskiden iş yeri hekimleri meslek hastalığından şüphelenip kişiyi ilgili hastaneye sevk edemezdi. Yeni uygulamada böyle bir yenilik var. Ön tanı koyarak kişiyi yetkilendirilmiş sağlık sunucusuna sevk edebilir. Ve şöyle bir şey daha geldi. İşveren, iş yeri hekimi ya da sağlık sunucularından kendine bildirildiği andan itibaren meslek hastalığını üç gün içinde bildirecek. üç iş günü içinde. Sağlık sunucuları ise on gün içinde bildir, bildirecek. Dolayısıyla çifte bildirim sistemi gelmiş oluyor. Yani işveren meslek hastalığını gizlemeye çalışsa bile ilgili hastane bildirmiş olacak.
Türkiye'de meslek hastalıkları hastaneleri fiziki olarak yetersiz, kalite olarak da yetersiz. Çünkü yeterli yatırım yapılmıyor değerli konuklar. İstanbul'da Süreyyapaşa'da, Zonguldak ve Ankara'da üç meslek hastalığı hastanemiz var. Ancak Türkiye'nin ihtiyacını karşılamadığı için kısa bir süre önce bir önlem getirildi. O da şudur: Devlet Üniversitesi Tıp Fakülteleri ve Devlet Eğitim Araştırma Eğitim Araştırma Hastaneleri de meslek hastalığı uygulaması yapabilecek. Ve meslek hastalıkları tespit edilemiyor, resmi kayıtlara giremiyor. Gerçekçi anlamda sunulacak olan iş yeri sağlık hizmetleri sayesinde meslek hastalıkları tespit edilebilir. Ancak bugüne kadar iş yerlerinde sağlık hizmeti sunumundan anladığımız günde bir saat, iki saat hekimin gelip hastalara reçete yazması. Oysa gerçekçi anlamda amacına uygun yapılan periyodik sağlık muayeneleri meslek hastalıklarının net bir şekilde tespit edilebilmesini sağlayacaktır. Çözüm olarak neleri önerebiliriz? Bitirmek üzereyim. Bir kere mevzuatımızda eksikler ve ciddi yanlışlıklar var. Bunların düzeltilmesi gerekir. Ee, özellikle de son iki slaytımı mevzuattaki çok fahiş bir hata var. Onun üzerine kurguladım. Denetim hiç yapılmıyor. İş yerlerinin ciddi şekilde denetlenmesi gerekir. Ancak devletin yeterli kadrosu olmadığı için denetleme işini iş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanlarına vermiş durumdalar. E, iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı, iş yerinde gördüğü eksiği, yanlışı önce işverene bildirecek, işveren tepki göstermezse bakanlığa ihbar edecek. Bu yüz elli beş sayılı İ L O Sözleşmesi'ne de aykırıdır. İş barışını bozan bir uygulamadır, bir yaklaşımdır. İşverenler yasal gerekliliklerini yerine getirmelidir. Bakınız Borçlar Kanunu, yeni Borçlar Kanunu'nun dört yüz on yedinci maddesinin ikinci fıkrası ve altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Yasası'nda da var. İşveren çalışanın sağlığını ve güvenliğini korumak için her türlü önlemi almak zorundadır der. Ancak ölürse ölsün dışarıda gerisi var diyen yaklaşımları görmekteyiz. Biraz önce Sayın Hocam'ın gösterdiği o resimler gerçekten içimi burktu. Siz onların sağlığında da gördünüz ve şimdi olmadıklarını söylediniz. Ben bir hekim olarak üzüldüm.
Çalışanlar haklarını arayabilmeli. Ancak görüyoruz ki sendikalı işçi sayısı son yıllarda giderek azalmıştır. Oysa sendikalı işçi sayısının da artması ama buna karşılık sendikaların da iş sağlığı güvenliği konusunda bilinçli çalışması gerekir. Ve sağlık sunucularının yetkinleştirilmesi çok önemli. Sadece hastane sayısını arttırmakla, sadece hekim sayısını arttırmakla sağlık sorunlarını çözemeyiz. Sistematik çözüm öner istiyoruz. Bir kere işin gerektirdiği sağlık şartlarının belirlenmesi gerekir. Bir iş yerinde üretimin yapılabilmesi, işin yapılabilmesi için olması gereken sağlık ve güvenlik koşullarının yerine getirilmesi gerekir. Yasalarımızda sınır değerler, eşik değerler belirlenmiştir. Gürültü şundan fazla olmamalıdır. El, kol ya da vücut titreşimi bundan fazla olmamalıdır. Birim havada şu kimyasal madde bundan fazla olmamalıdır gibi. Bir kere bu yasal sınır değerlerin altına inmemiz gerekir. Bunun dışında ergonomik çalışma ortamının yaratılması gerekir. Ve iş yerlerinde maruziyet haritalarının çıkarılması, gerçekçi risk analizlerinin yapılması gerekir. Bir iş yerinde risk analizi niye yapılır? Olabilecek iş kazasını ve çıkabilecek meslek hastalığını öngörmek adına yapılır. Peki ben sizlere sormak istiyorum. Yaptırdığınız ya da yaptığınız risk analizlerinde çıkabilecek meslek hastalıklarını, olacak iş kazalarını baştan öngördünüz mü? Öngörüyor musunuz? Çok iddialı bir laf ettim. Bizim on bin dört yüz üyeli bir paylaşım grubumuz var. Risk yönetimi diye. Ve orada yazdım. Sayılı gün çabuk geçer. Bir yıl sonra göreceğiz. Bu mantaliteyle hiçbir iş kazasını önleyemeyeceksiniz. Meslek hastalıklarını yine tespit edemeyeceksiniz diye. dokuz ay sonra göreceğiz bakalım. İşe giriş muayenelerinin amaca uygun şekilde yapılması gerekir. Yakın zamana kadar herhangi bir yerden hastayı görmeden bir rapor alınıp geliniyordu. Oysa gerçekçi işe giriş muayenesini sadece iş yeri hekimi yapabilir. Çalışma koşullarını, çalışma ortamını bilecek ve o ortama uyum sağlayabilecek mi, sağlayamayacak mı buna göre işe giriş muayenesinin yapılması gerekir. Periyodik sağlık muayenelerinde ise <clears throat> önceden yapılmış risk analizlerinde olabileceğini beklediğimiz meslek hastalıklarının izlerini aramalıyız. Herkese akciğer grafisi çekilmesi, herkese işitme testi yapılması değildir mantalite. Kişi ne iş yapıyor, onda hangi meslek hastalıklarını beklemeliyiz? Risk analizlerine bunu önceden öngördüysek O meslek hastalıklarının izine sürecek tetkikleri yaptırmalıyız. Ve tabii ki çalışanlara gerçekçi sağlık eğitimleri de vermeliyiz.
Sayın Yaman, ek sürenin yarısındasınız. Hatırlatırım.
Zaten bitmek üzere. Affınıza sığınıyorum. Burada size bir elmas göstermek istedim. Şifrelendirilmiş bir elmas köşeleri, sekizgen. Her biri bir risk analizinin kısa adıdır. Bu son slaytımız hocam. Lafa gelince artık proaktif yaklaşım içerisinde izleniyor ama reaktif yaklaşımla risk analizleri yapıyoruz. Subjektif mantaliteyle risk analizleri yapıyoruz. Bir de proses, makina, ürün güvenliği için geliştirilmiş yöntemleri bizim mevzuatımızda tanımlanan iş kazası meslek hastalıklarına karşı kullanmaya çalışıyoruz. Buna mevzuatın ruhu da izin vermez ve sonuçta bizim ölecek, yaralanacak, sakat kalacak insana karşı masa başında oturup da kafası kopacağına parmağı kopsun demeye de hakkımız, gücümüz yoktur. Bakın ilk üç sıradaki risk analizleri bir iş yerinde yapıldığında olabilecek tüm iş kazaları ve olabilecek tüm meslek hastalıkları öngörülebilir. Çok az bir istisna hariç. Ama bizim ülkemizde özellikle acil durum planlamasına yönelik yapılması gereken risk analizlerinin mantığı bütün her derde devaymış gibi kullanılmaya çalışılıyor. Ve bizim risk değerlendirme yönetmeliğimiz de kendi içinde çelişen, kanunlarla da çelişen, anayasayla da çelişen maddeler içermektedir. Son sözümde risk değerlendirmesi yönetmeliğinin ya revize edilmesi ya yürürlükten geri çekilmesidir. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.